Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. Yarın başlayacak olan bim on üç Şubat Salı kataloğunu inceliyoruz. Videoya başlamadan önce, marketlerin resmi kataloglarından gerçek ürünleri sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak güncel kataloglardan haberdar olabilirsiniz. İlk sırada, Eker yarım yağlı yoğurt, beş kilogram, yüz otuz yedi virgül elli Türk Lirası. Banvit Piliç Kokteyl Sosis, bin gram, altmış beş lira. Banvit Piliç Salam, bin gram, kırk yedi virgül elli Türk Lirası. Orkide margarin paket, dörtlü iki yüz elli gram, elli iki virgül elli Türk Lirası. Teksüt tam yağlı kaşar peyniri, bin gram, iki yüz on dokuz lira. Dost Light yoğurt, bin gram, yirmi yedi virgül elli Türk Lirası. Beşler Dana Kangal Sucuk, beş yüz gram, yüz otuz dokuz lira. Eker Probiyotik Yoğurt, dokuz yüz gram, otuz dokuz virgül elli Türk Lirası. Dost tam yağlı süt, bir litre, yirmi dokuz virgül elli Türk Lirası. İçim yüzde sıfır virgül beş yağlı süt, bir litre, yirmi iki virgül elli Türk Lirası. Uno çikolata kremalı kruvasan, elli gram, dokuz virgül yetmiş beş Türk Lirası. Danone sade süt, altılı, kırk dokuz virgül elli Türk Lirası. Sek bardak ayran, dört virgül yetmiş beş Türk Lirası. Dost çikolatalı pastörize süt, bir litre, otuz altı virgül elli Türk Lirası. Sek kuark çeşitleri, on dokuz virgül elli Türk Lirası. İçim yüzde on sekiz yağlı krema, iki yüz mililitre, yirmi üç virgül elli Türk Lirası. Zinde yarım yağlı tost peyniri, bin gram, yüz altmış iki virgül elli Türk Lirası. Bebeto kalpli kutu yumuşak şeker, iki yüz yirmi sekiz gram, yirmi dokuz virgül elli Türk Lirası. Sek çikolatalı puding, iki yüz mililitre, on virgül elli Türk Lirası. İçim ananas ve şeftalili kefir, bir litre, kırk dört virgül elli Türk Lirası. Doktor Oetker bardakta puding, ikili, on yedi virgül yetmiş beş Türk Lirası. Peripella kakaolu fındık kreması, altı yüz otuz gram, yetmiş iki virgül elli Türk Lirası. Doktor Oetker tiramisu üç yüz elli beş gram ve profiterol üç yüz altmış gram, elli yedi virgül elli Türk Lirası. Feros yumuşatıcı, doksan dokuz virgül elli Türk Lirası. Dardanel çimçim karides, iki yüz elli gram, yetmiş yedi virgül elli Türk Lirası. Süperfresh milföy hamuru, bir kilogram, elli dokuz virgül elli Türk Lirası. Akto fıstıklı soğuk baklava, dört yüz gram, doksan dokuz lira. Tadı tam profiterol, dört yüz elli gram, elli beş lira.
Calgon kireç önleyici, üç yüz yirmi beş gram, altmış dokuz virgül elli Türk Lirası. Ülker Beyaz Pul Çikolata, yüz gram, otuz dört virgül elli Türk Lirası. Ülker Sütlü Pul Çikolata, yüz gram, otuz iki virgül elli Türk Lirası. Dip yüzey temizleme havlusu, yüzlü, altmış beş lira. Fairy Platinum Plus bulaşık makinesi kapsül, yetmiş beşli, dört yüz seksen beş lira. Feroz sıvı çamaşır deterjanı, elli dokuz lira. Super Fresh Simit, dört yüz gram, elli iki virgül elli Türk Lirası. Yumoş konsantre çamaşır yumuşatıcı, yetmiş beş lira. Domestos çamaşır suyu bioaktif okaliptus, yedi yüz elli mililitre, yirmi yedi virgül elli Türk Lirası. Pasta Milan üç katlı pasta keki, kırk dokuz virgül elli Türk Lirası. Mark Banyo, mutfak temizleyici, otuz dört virgül elli Türk Lirası. Febreze aerosol sprey, yüz dokuz lira. Ülker Bitter kuvertür çikolata, iki yüz gram, kırk dokuz lira. Komili sıvı sabun, yedi yüz elli mililitre, yirmi iki virgül elli Türk Lirası. Ekomis Konfor Sünger, ikili, yirmi iki virgül elli Türk Lirası. Febreze jel banyo kokusu, yüz dokuz lira. Colgate Zigzag diş fırçası, bir artı bir, kırk beş lira. Sleepy Natural bebek bezi çeşitleri, iki yüz on dört virgül elli Türk Lirası. Orkid Hijyenik Ped Ultra Ekstra Gece, otuz altılı, doksan yedi virgül elli Türk Lirası. Familia Plus tuvalet kağıdı, on ikili, altmış dokuz lira. Geçel yara bandı, on beşli, sekiz virgül yirmi beş Türk Lirası. Le Petit Marseillais duşveli, altı yüz elli mililitre, altmış dokuz virgül elli Türk Lirası. Solo mendil çiçek kokulu, onlu, yirmi beş lira. Elseve şampuan, üç yüz altmış mililitre artı saç kremi yüz yetmiş beş mililitre, doksan beş lira. Ritüelde Beat kalp figürlü siyah nokta burun bandı, otuz virgül elli Türk Lirası. Naturalove yüz temizleme fırça seti, altmış beş lira. Naturalove iki jel gözaltı pedi artı masaj aleti seti, altmış beş lira. Sleepy Sensitive ıslak havlu, doksanlı, yirmi iki virgül elli Türk Lirası. Gillette tıraş bıçağı, sekizli, yüz altmış dokuz virgül elli Türk Lirası. Kalançoe, kırk dokuz virgül yetmiş beş Türk Lirası. Aleda deodorant, iki yüz mililitre, elli dokuz virgül elli Türk Lirası. Makeover kaş kirpik boyası, otuz dokuz virgül elli Türk Lirası. Familia Plus kağıt havlu, sekizli, altmış dokuz lira.
Kiva lisanslı yara bandı, onlu, dokuz virgül elli Türk Lirası. Kiva lisanslı parfüm, elli dokuz lira. Kiva lisanslı deodorant, kırk dokuz lira. Kiva kalp figürlü kağıt yüz bakım maskesi, on beş lira. Morfose saç maskesi Morfose Keratin, yirmi beş mililitre, on iki virgül elli Türk Lirası. Orkide, yüz doksan dokuz lira. Areca palmiyesi, yüz doksan dokuz lira. Antoryum, yüz doksan dokuz lira. Karlamak Up Lip Balm, on altı virgül elli Türk Lirası. Bim on üç Şubat kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.